Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2022 videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda ekranda da görmüş olduğunuz üzere emekliliğe kadar olan serimizde Halil Dervişoğlu konuğumuz olacak. Video detaylarına az sonra geçeceğim. Geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatayım, eğer video hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olarak bildirimleri açarsanız sevinirim diyelim ve hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet dostlar, videoya yeniden hoş geldiniz. 5 Temmuz 2021 tarihindeyiz. Oyun başlangıç ekranında Halil Dervişoğlu Galatasaray'da Brentford'dan kiralık olarak gözüküyor. Santrafor ve 10 numara oyuncusu. En iyi özellikleri dribbling ve ilk kontrolle birlikte özel yeteneği olan Halil Dervişoğlu ileride Türkiye milli takımı ve Galatasaray adına önemli bir oyuncu olabilecek potansiyelde. Tabii oyun şartlarında Galatasaray'da devam etmesi çok mümkün gözükmüyor. 21 ila 64 milyon euro arasında güncel değeri olan Halil Dervişoğlu. Bu arada videoyu bir dipnot olarak keseyim arkadaşlar. İlerleyen günlerde bir safra kesesi ameliyatı olacağım ve bu ameliyat yaklaşık 2 tane video atmamı engelleyecek herhalde gözüken o ki. Çarşamba günü ve normalde cumartesi günü attığım her zaman olan videolar bu hafta gelmeyecek. Salı günü bu akşam olarak özel bir video Halil Dervişoğlu'yla veda etmek istiyorum aslında bir süreliğine sizlere. Önümüzdeki hafta çarşambadan sonra yaklaşık 22 Aralık civarında yeni video gelecektir diye tahmin ediyorum, kendimi toparlamama bağlı. Onun dışında bu hatırlatmanın sonunda devam edelim Halil Dervişoğlu'nun kariyeriyle. Halil Dervişoğlu bakalım 5 sezon sonra Galatasaray formasının ardından neler yapmış, bunları görüntülemek adına hemen 2026'ya gidelim ve Halil Dervişoğlu'nu inceleyelim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Tarihler 31 Mayıs 2026. Halil Dervişoğlu yazalım hemen isterseniz sizlerle birlikte. Halil Dervişoğlu Brighton takımında karşımıza çıkıyor. Halil Dervişoğlu'nun önceki bölümde göstermeyi unutmuşum. 154 yetenek puanı var. 163'e kadar ulaşması beklenen bir potansiyeli de söz konusu. Oyun başında yaklaşık 129-130 potansiyelle ve yetenek puanıyla karşımıza çıkıyordu. Galatasaray dönemi iki taneydi. İkinci Galatasaray döneminde 35 maç 9 gol 7 asistle oynuyor. Oradan Brentford küme düşmüş. Brentford'a geri dönüyor. Orada 6 maç 6 gol 5 asistle oynuyor. Ardındaki sezon Southampton onu kiralıyor devre arasında ve 15 maçta 4 gol atıyor. Ardındaki sezon İngiltere Sky Bet Championship'e düşüyor tekrar. Southampton 40 milyon euro verip alıyorlar onu. Orada 45 maç 17 gol 11 asistle harika performans. Ardından Premier Lig'e çıkıyorlar. Premier Lig'de 38 maç 6 gol 1 asist ve bir sonraki sezon 25-26'da sezona Southampton'da başlıyor. Yine 4 maçta 1 gol atıyor, 1 asist yapıyor. Ama o sırada Brighton'ın radarına takılıyor ve 38 milyon euroya Brighton'a transfer oluyor ve 35 maçta 7 gol 5 asistle iyi performans sergiliyor. Önemli anlarına baktığımızda lig olarak tabii ki Sky Bet Championship ligini aldığını görüyorum ve küme düştükleri var. İngiltere Premier Lig'e yine küme düştüler. 3 tane İngiltere Premier Lig takımına gezdi ve 3'ü de küme düşmeyi başardı. Halil Dervişoğlu ödül olarak baktığımızda Sezon sezon en iyi 11'ler dışında herhangi bir ödülü de yok Halil Dervişoğlu'nun. Potansiyel olarak 154 yetenek puanı olarak 154 seviyelerinde ve 160 küsürlere ulaşması, 163'lere ulaşması bekleniyor. Bu da onun adına olumlu bir durum. 26 yaşına kadar iyi bir performans sergilemiş. Milli takımda 40 maçta 21 gol. Bundan sonra 5 sezon daha ileriye gideceğiz. Bakalım Halil Dervişoğlu bu 5 sezonluk dönemde gerçekten beklentileri aşabilecek mi? Yoksa küme düşme serisi devam mı edecek? Bunları görüntüleyelim. Evet dostlar, devam ediyoruz. 1 Haziran 2031 tarihindeyiz. Türkiye Süper Ligi'nde Halil Dervişoğlu'nun Türkiye Süper Ligi'nde de Türkiye Liglerinde Halil Dervişoğlu'nun Brighton'da olduğunu görüntülüyoruz. Özellik olarak teknik ve soğukkanlılık ile vizyon özelliğinde geliştiğini görüyorum. Brighton'la başlamıştık. Brighton'da ikinci sezonunda Sky Bet Championship'te 39 maçta 15 gol 10 asist. Ardındaki sezon 34 maç 13 gol 3 asist. Premier Lig'de bu arada bu 13 gol. Ardındaki sezon 36 maç 12 gol 4 asistle oynuyor. Ardındaki sezonda ise 36 maç 11 gol 4 asist ve son sezonda maalesef 28 maçta 6 gol hiç asistle oynayamıyor Halil Dervişoğlu, bir sakatlık yaşamış olmalı. Oyuncunun potansiyel yeteneği 163 ve 148 yetenek puanında şu anda karşımıza çıkıyor Halil Dervişoğlu, gördüğünüz üzere arkadaşlar. İyi de bir seviyede diyebiliriz. Önemli anlarına baktığımızda Lig Kupa'da Federasyon Kupası şampiyonluğu, playoff'larda Sky 5 Championship'e yükseliyorlar. Dünya Kupası ikinciliği artık bu save'imizin her yerinde karşımıza çıkan durum. Halil Dervişoğlu'nun potansiyeli iyi diye tabii bu save'i de kullanmak istedim. 474 maç 147 golle kariyerinin önemli noktalarına gelen Halil Dervişoğlu milli takımda da bugüne kadar 86 maçta 36 gol atarak önemli bir katkı verdi. Brighton onu kesinlikle satmayı düşünmüyor bu dönemde. Bilgi olarak baktığımızda ise Azerbaycan'a karşı ilk milli maçını görüyorum burada. Onunla birlikte gözümüze çarpan da başka bir şey yok. İngiliz ve Hollandalı uyrukları da olması Halil Dervişoğlu'nun önemli bir oyuncu olduğu niteliğini bizlere gösteriyor. 148 yetenek puanıyla tabii daha tepelerdeydi ama 31 yaş seviyesine geldiğinde Halil Dervişoğlu'nun gerilemesi de oldukça normal ve beklenti olan beklentilerde. Santrafor ve 10 numara mevkilerinde de rahatça oynayabilecek bir oyuncu. Pas özelliğiyle vizyon özelliği, teknik özelliği zaten harika seviyelerde ve Galatasaray'a dönmesi bir daha zor gözüküyor Halil Dervişoğlu'nun. Onun için bakalım yaşlılık döneminde Türk bir oyuncu olduğu için Türkiye Süper Ligi'ne gelebilecek mi? Bunu görüntülemek adına hemen 2035-2036 civarına gidelim. Halil Dervişoğlu'nun emekliliğine doğru gidelim sizlerle birlikte. Evet dostlar, şu anda 2036 yılındayız. Halil Dervişoğlu futbolu hala bırakmamış, 36 yaşında, enteresan bir durum bu, bizim çok rastladığımız bir durum değil. Halil Dervişoğlu'nu en son 31'de bırakmıştık. Burada 32'de Brighton'da 25 maç 3 golle oynamış. Ardından Brighton küme düşmüş, 36 maç 13 gol 4 asistle oynadığı bir sezon var. PSV Eindhoven onu bedelsiz olarak alıyor ama hiçbir şekilde maç oynatmıyor. Ardından Anderlecht'e gidiyor. Anderlecht'te 2 maç oynuyor. 6.50'lik ortalaması var ve en son Avustralya Ligi ekiplerinden Melbourne Victory'ye gidiyor ama orada da 3 maçta forma giyebiliyor. Kariyerinin son 3 sezonu adeta ölüm gibi oluyor Halil Dervişoğlu'nun. Yetenek puanı olarak da 84 seviyelerine geriliyor. 92 milli maç, 38 gol, iyi bir kariyer ama önemli anlarında herhangi bir lig kupa yok. Üst düzey bir takım yok. Brighton, Southampton ve Brentford gibi ortalamanın altında İngiltere Premier Lig takımları ve Galatasaray Süper Lig'in şampiyon takımlarından bir tanesi ama o da çok fazla gözümüze çarpabilecek bir noktada değildi. Ödüllerinde çok böyle büyük bir ödül yok. Sezon sezon en iyi 11 ödülleri var. Hatta 2032'den beri de Brighton dışında herhangi bir ödül almayı başaramamış Halil Dervişoğlu maalesef ki. Bunu göz önüne aldığımızda Halil Dervişoğlu potansiyeliyle doğru orantılı bir kariyer geçirmemiş. 540 maç, 163 gol, 55 asist, toplamda 540 maçta 208 gole doğrudan 218 gole doğrudan katkısı var. 24 kez maçın adamı, 7.02'lik ortalaması var. Onun dışında sezonlarda çok büyük başarıları söz konusu değil. Transfer olarak 84 milyon euroluk bir para ödenmiş kendisi için. Bu 84 milyon euro bir tırnak içinde önemli nokta ama onun dışında da böyle gözümüze çarpan önemli bir durumu söz konusu değil maalesef Halil Dervişoğlu'nun. Halil Dervişoğlu Football Manager 2022'de başlangıçtan emekliliğe kadar gelseydi ne olurdu sorusuna sizlerle yanıt aramaya çalıştık. Şu anda hala emekli olmadı ama bizim save'imiz bitti maalesef ki. Ondan dolayı videoyu sonlandıracağım burada. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olarak bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.